Ya namazı bırakma yolda ha. Kıl.
Yo, Papandreou'ya uyar mıyım? Her şeyi bırakırım, namazı bırakmam.
Bunu da kıldın.
Kral.
He?
Sen istedin de biz gelmedik mi?
Gidiyor mu abi?
Gidiyoruz abi.
O kadar.
O kadar.
<laughs> Nereye gidiyor abi?
Abi.
Adapazarı.
Ne Adapazarı lan? La yok, o adam şey yaptı. Askerimiz şey yaptı. Vazgeçti. O Makedonya'ya gidiyormuş. Gelmiyor. İstanbul'dan sonra ben yalnızım.
Getireyim bırakayım seni sana. Sıkıntı yok.
Yoksa Allah gel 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 koçum, bir hafta kal, ondan sonra dönersin.
Fındık toplarsın bir hafta.
Şey Evet.
Ben de diyorum gitsin Samsun'a.
Geleyim, sıkıntı yok.
Yok, ayıpsın. Şey ne diyecektim?
Aynen gitsin. Kaç hafta kalığına gidiyor?
Evet arkadaşlar, Allah'ın izniyle Cuma
Bunları tıraşlarım zaten. E dediğin yerleri tıraşlarım.
Cuma namazını kıldık. Evet, saat Allah izin ederse 5 gibi yola çıkacağız.
Evet.
<clears throat> Sıla yolu arkadaşlarına herkes Allah'tan kaza bela vermeden istikamet Almanya, Österreich, Macaristan, Sırbistan, Allah izin ederse Bulgaristan, Ondan sonra vatanımıza kavuşacağız.
Bulgaristan. O kadar.
Allah kaza bela vermeden o kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Sağ olsun.
Abimi eskiden tanıyordum da hemşerimiz aynı zamanda.
Bütün yeğenlerim, bütün kuzenlerim, arkadaşlar geldi beni yolcu etme.
Bu kadar.
Hepsinden Allah razı olsun.
Hanımlar var diye çekmiyorum.
O kadar, o kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı yolculuklar.
Nurettin abimi kıramadım.
Evet, evet, Türkiye'deki vatandaş.
Böyle güzel abiyle. Değil 2000 kilometre, 5000 kilometre yol yaparım. abi seninle.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Ama o kadar.
Seninle yolculuk iyi olacak.
Bakacağız.
Evet. Dur, o kadar. Türkiye'deki vatandaşlarım, size sesleniyorum. Siz bizi Biz geliyoruz.
Biz geliyor.
Evet. Siz bizi sevmiyorsunuz ama biz sizi seviyoruz arkadaşlar.
Biz sizi çok seviyoruz. Geçen Corsa'yla giden adama bir sürü hakaret etmişler. Al arabayla geliyoruz.
Biz hava atmaya gelmiyoruz.
Bak.
Tamam mı kardeşim?
Fındık toplamaya geliyoruz.
Biz çalışmaya geliyoruz. Vatanımıza hizmete geliyoruz.
Fındığa mı gidiyoruz abi?
Fındığa gidiyoruz kardeşim. Çek kardeşim.
Abi bir dakika, arabayı da çekeyim. Geçen,
Çek, plakayı çek. Doğru çek, plakayı çek.
6155 ya.
Plakayı çek.
Bu videoyu yaparken bir hafta
Şimdi bu niye çekemiyorum biliyor musun?
Niye?
Seni yakışıklı buldu, seni takip ediyor.
O Allah razı olsun. Çek plakamı çek.
Tamam çekeyim.
Çek.
Al. al.
Tam göster plakayı. Sen olmuyor.
Plakamız 55, 61 55. Dur, ne oluyor lan?
Dann haben wir die A3 Frankfurt-Köln zwischen Wiesbadener Kreuz und Wiesbaden Nord. Sichere Unfallstelle, A6 Heilbronn-Mannheim, Höhe Kreuz Mannheim.
Abi yollar bomboş. Şu an Frankfurt'u geçtik. Darmstadt'a doğru geliyoruz.
Yaklaşık çıkalı bir yarım saat oldu.
Vallahi Ömer, şu anda yollar bomboş.
Nurettin abim de direksiyonda canavar gibi.
Hanau'ya doğru gidiyoruz.
Uykunu da sağlam aldın değil mi abi?
Uykumu da aldım Allah izin verirse. Gittiğimiz yere kadar gideriz. Ondan sonra yorulduk mu değiştiririz.
Ondan sonra değişiriz. Sıkıntı yok abi, değişiriz abi.
Değiştiririz o kadar.
Acıkana kadar, uykumuz gelene kadar devam.
Aynen.
Yollardayız.
Aynen.
Ne bileyim, yollarda bomboş şu an işte Frankfurt'u geçiyoruz.
Şu anda yollar evet bomboş. Bakalım.
Evet.
Duisburg, Nürnberg'e gelelim bakalım hayırlısı oralar nasıl.
Frankfurt'u geçtik. Duisburg'a doğru gidiyoruz. İnşallah A3 kapalı değildir Nurettin abi.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
<clears throat> İnşallah. Şu anda normal akışın içinde gidiyoruz.
Aynen.
Normal akıyor yollar. Şu anda sorun yok.
Yollar boş olacak da Nurettin abim akmayacak he. Araba da canavar. Üçlük motorumuz var.
Kaç aydan beri bu yolları özlemişim zaten.
Değil mi?
Vallahi billahi.
Abi sen bu yolu su yolu yaptın ya.
Allah'ıma şükür. Bu arabayla 2019'dan beri her sene gidiyorum.
Evet.
Bu 5. seferim.
Maşallah abime.
Bu arabayla 5. seferim.
Ben de Nurettin abime onu anlatıyordum. 35 senedir Almanya'dayım. İkinci nasip oldu arabayla gitmek. Nurettin abimi kıramadım. Gidelim beraber dedi. Boşum dedi. İyi dedim. Hem çekeriz. Yolları gösteririz. Tabii Nurettin abim yakışıklıyı da gösteririz. Yani o kadar.
Aynen. O kadar abi. Evet, o kadar.
Yakışır. Vallahi buralar hep düz ovalardan geçiyoruz birader. Frankfurt'un arka tarafındayız. Darmstadt'a doğru yol alıyoruz işte.
Ben hiç ah etmezdim, umudum Giderken iyiydi arkadaş. Dönüşte bu yolu kim çekecek?
Değil mi abi?
Vallahi billahi giderken iyi.
Dönüşler hep, dönüşler hep ağır, ağır oluyor değil mi abi?
Hevesli hevesli gidiyoruz. Dönüşler çok zor oluyor, çok.
Abi bırak.
Vatandan kopmak.
Evet.
Ay, hele Edirne'den içeri girdiğin zaman her şey bitiyor.
Ne yapalım abi?
Her şey bitiyor.
Yapılacak iş
İşte bu da bizim kaderimiz.
Kaderimiz. Allah temelli dönmeyi nasip etsin. Nurettin abi.
Amin, amin, amin. Bir an önce kurtulmak istiyoruz da nasıl?
Abi biz dönemeyiz be. Çoluk çocuk.
Torunlar büyüdü.
Torun, torba.
Aha şimdi gelirken ilk ne olacak?
Aynen öyle abi.
Nasıl bırakalım?
Torun torba abi.
İşte.
Yapılacak bir şey yok.
Ama
İnsanlara kolay geliyor değil mi?
Yani aynen, aynen. Ama zamanı geldiği zaman bırakacağız. Biraz da vatanımızda yaşarız.
Yani. Bu kadar.
Ondan sonra
Dişler yerindeyken gidelim abi, yoksa eti kesemeyiz. Söyleyeyim ben sana.
aynen öyle. Aynen öyle.
Dişler sağlamken gidelim taktırmadan.
Aynen öyle.
Bakacağız. Çaresine bakacağız abi.
Eskiden daha zordu abi. Şimdi kolay artık her şey. Tık tık otobanlar canavar oldu.
Aynen, aynen.
Arabayla 24 saatte gidiyorsun. Uçakla 3 saatte oradasın.
Aynen öyle.
Zordu abi. Şimdi kolaylaştı her şey de yine de adı üstünde abi. Adı üstünde.
Gurbet.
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 Yaşa, gurbet.
İşte biz bu gurbeti çekiyoruz arkadaş.
İçi çıksın ya.
11 ay çalışıyoruz. Ondan sonra bir ay için vatanımıza gidiyoruz.
3000 kilometre kovalıyoruz.
3000 kilometre kovalıyoruz. Aynen.
Bir de geri dönüyor artı 3 artı 6 abi.
Gidiş iyi, hevesli. Seve seve gidiyorsun ama gelirken gelmek istemiyoruz. Ama maalesef mecbur ikinci vatanımıza geliyoruz.
Aynen abi, yapacak bir şey yok. Öyle.
Yapacak bir şey yok arkadaş. O kadar.
Abi, Doyduğun yerde abi o kadar.
Aynen. Aynen.
Neresin demiş, daha evlenmedim, karı köylü olmamış yani. Ama nerede nesin demiş, doyduğum yerde oralıyım abi demiş. İşte biz de buralıyız yani.
Sağlık olsun be. Bunlar da geçer artık.
Tabii ya, geçmemiş günler mi var? Allah ömür verse döneriz abi temelli.
İnşallah, inşallah. O günleri bekliyoruz. Döneceğiz.
Çocuklar, torunlar, torbalar olmasa abi kim tınlamaz ya.
Zaten torun torba olmasa zaten durmayacağız da işte.
Vallahi bas geç ya. Yani.
İşte o torun torba biraz ağır basıyor arkadaşlar.
Ağır bastırıyor.
Biraz ağır basıyor. Biz yavaş yavaş yaşlandık artık. Ben 14 yaşında geldim.
Ne çileymiş çeke çeke bitmiyor. Ağustos'ta sevmedim fark etmiyor. Beni bu hallere koyan bir
Beyler, Jenny Reis yok, Jilet Reis'le yola çıktık. İyi ki Jenny'yi almamışız abi. Ayağına yani. Yoksa bizi bitirir diye yemin ediyorum.
Yani
Bu yol bitmezdi. Kafamızı ütülerdi, onun için ayağını almadık. Ben kendime öyle Jilet Reis'le gidiyorum Türkiye'ye doğru.
Sağ olsun Ömer kardeşim beni yalnız bırakmadı.
Eyvallah.
Yalnız gelirdim ama arabada yani iki kişi olmak bambaşka ya.
Eyvallah. Abi senle Jilet Reis'te de yolculuk yapmak başka beyler.
Var sen gel.
İlla Jenny mi olacak? Biz bize yeteriz.
Jenny, Jenny, Jenny buradan sana selamlar Jenny.
Jenny'nin ormanları yansın abi. Neyse beyler. Jilet Reis'le beraber Almanya'ya gidiyoruz. Namı değer Jilet Reis yani. Jenny Reis evde kaldı. Jilet Reis'le gidiyoruz. O kadar.
Jenny, şu 150 lirayı bana gönder ya.
Aldı mı senden o 150 lirayı?
Aldı benden o 150 lirayı Jenny.
Vay çakal vay.
Vay. Sağ olsun verdi ama. Gönlü zengin benim koçumun.
Bozuk param yok diyor.
Ya.
<laughs> Bozuk param yok diyor, 5 lirası var. <laughs>
O şeye gidecek. Fitness'e gidecekti.
Fitness'e gideceğim diyor. Bana para lazım diyor.
Aynen, fitness'e para lazım diyor. Oraya yatırmam lazım diyor.
Ama var ya, Ceni Reis'ten parasını alan tek adam Jilet Reis. <laughs> O kadar. Evet, Jilet Reis, Avusturya'ya girdik. Bir kahve molası. Biraz da karnımızı doyurduk.
Evet kardeşim, kahve molası veriyoruz.
Abi benim de biliyorsun.
Şimdi sigaramızı da içelim. Ondan sonra devam ki.
Devam ki. O kadar.
O kadar abi, o kadar. <laughs>
<laughs> Avusturya'ya girdik şu an. Almanya'dan çıktık. İlk benzinliğe girdik. Bir şeyler yedik. Kahvemizi içiyoruz. Sigaramızı içiyoruz. Ondan sonra devam ki.
Ondan sonra devam ki.
Arabamız da burada. Yatıyor aslanlar gibi. Artık bundan sonrası gece çekebildiğimi çekeceğim. Yarın sabah görüşmek üzere. Devam ki.
Devam ki. Herkese hayırlı yolculuklar.
O kadar.
O kadar.
Abi iyi yol geldin ya.
Koçum, daha fitim, daha bitmedi.
Vallahi. Jilet abim çok kötü yol geldi. Biraz daha var ama Avusturya'yı bitirmişsin. 2 gram uyku uyudum, Avusturya'yı bitirmişsin maşallah.
Avusturya bitti, evet. Macar'a giriyoruz.
Hadi biraz daha sür de ben alırım sonra.
Aynen öyle.
Abi ne biçim bir tank selimiş burası. Bu arada Macar'a girmek üzereyiz. Avusturya bitiyor.
Aynen. Az kaldı.
Jilet abim 1000 kilometreyi yedi. Ben biraz uyudum, adam 600 kilometre yol yapmış maşallah. Yakışır Jilet abime. O kadar.
O kadar az kaldı. Hadi Macar'a giriyoruz.
Aga burası da full time he. Ne biçim şeyse. Benzinlik. Herkes burada. Neyse, TR yolculuk devam ediyor. Jilet abim esniyor, bekliyor. Herhalde 1000 kilometre daha yapar bu gidişte.
Şey.
Evet. Macaristan'a girdik abi. Gerçi benzinlikte hemen dibindeymiş zaten sınırı. Of of, baklıya bak, yapıştırdı gidiyor abi.
Acayip vallahi ya.
Ona benzin dayanmaz acı.
Ha. Hop.
Abi şu herif hani şu şeyler nasıl gidiyor öyle ya?
Hop.
Bir ayağını bir kesse var ya arkadan lastik. Uçuracak havaya. Neyse.
Ömer.
Abi. Ne diyorsun Jilet abi? Ne çabuk geldin sen buralara böyle hiç uyumadan be.
Evet abi. Allah'a şükür. Vallahi durmadan geldik.
Sırbistan'a geldik diyorsun.
Daha fitim. Hiç ne uykum var ne bir şey var.
Maşallah var. Yok bir de gidemezsin, edemezsin. Bir sürü tantana.
Şimdi vallahi Macar'a çıkıyoruz, Sırp'a giriyoruz. Ama olsun, gözlerimi biraz dinlendireyim. Şimdi Ömer abime vereceğim arabayı.
Yumurta kırsınlar abi.
Yumurta. <laughs>
Neyse. Sırp kapısında bekliyoruz. Geldik kanka. Yolu bitirdik sayılır. Bundan sonrası Bulgaristan. Abi hep bunlar böyle ya. Niye böyle bekletiyorlar? Gene iyi ya. Ben bir sene geldim de burada saatlerce bekledik ya.
Kapıkule'ye 800 kilometremiz kaldı.
Bitti elhamdülillah ya. Şuraya bir çıkalım. Macar'dan çıktık. Sırp kapısındayız. Burası da Sırbistan girişi. Ya. Sırbistan'da benzinlikte. Bir kahve molası verdik.
Soyunmuş yanıyor.
Jilet abimle geldik. Sırbistan'dan çıkıp Bulgaristan'a gireceğiz de amcamlar çalışmıyor gene.
Ya o şey değil mi? Sen nasıl şey yapıyorsun?
Ne?
Video çekiyor.
Video işte.
He?
Nasıl çekiyor?
Yani daha kapatmıştın ya.
Yo, video çekersin, sen de çekersin. Video başka bir olay. Devre buradan çıkacağız, Bulgar'a gireceğiz de. Nema problema komşu. Çıkamıyoruz ki. Ne diyorsun Jilet abi? O kadar çekelim mi bunlara?
O kadar. O kadar daha Bulgar'a girmedik ya. Sırp'ı çıkamadık ya.
Ön taraf sıkışık abi, ondan yürümüyor.
Ya aynen onlar zaten hep yavaş çalışıyorlar.
Eyvah, bir de öyle pauzasına denk gelirsek bakışız.
Su koçum bunları sen
2 saattir bekliyoruz, anca geldik kapıya. Bir de bunun çıkışı var. Jilet Reis sinirli. Az daha bir Bulgar'ı dövüyordu vallahi. Zor aldım elinden. Oh be Jilet Reis, rahatladın mı?
Oh be, Bulgar'a girdik.
O kadar.
O kadar. Telefonları da şimdi açacağız arkadaşlar.
5 saatten beri telefonsuzuz ya.
Allah Allah, özledik telefonları ya.
<laughs> Sırbistan'da telefon parası çok kötü yazdığı için mecbur kapattık, 5 saat telefonsuz kaldık. Neyse. Bulgar'a girdik. TB alın size Bulgar be ya.
Neyse canım, Sofya'nın içine girmişken
Demnächst halb rechts abbiegen.
Sofya'yı da çekelim değil mi abi? Jilet abi o kadar.
Çek o kadar.
Sofya'nın içinden bir Jilet abim geçti o kadar.
O kadar.
<laughs> Sofya'nın içinden bile geçti adam. Önden girdi arkadan çıktı, helal olsun be. Jilet abime.
Bitte in 400 Metern halb rechts ab.
Elhamdülillah, Allah şükürler olsun geldik. Reis yırta yırta geldik be.
Aynen.
Evet. Dün saat 5'te çıkmış olduğumuz yolculuğun gerçek varış noktası, son nokta. Ben canlı gözle görüyorum bayrağı ama kamerada nasıl görünecek bilmiyorum.
24 saat oldu.
Jilet Reis.
Evet kardeşim.
Harbiden o kadar ya.
O kadar kardeşim. Evet, sağ selim geldik Allah'a şükür.
Harbiden o kadar. Gittik elhamdülillah.
Vatanımıza kavuşuyoruz biraz sonra.
Aynen öyle. Jilet Reis'le geldik ya sonunda. 23 saat. 23 saat. Tabii biz aralarda mola verdik, yemek yedik. İhtiyaç molası verdik, onları çekmedim. O kadar da değil. Herhalde Jilet Reis'in peşinden lavaboya da gidecek halim yoktu yani kamera yapacağım diye.
Ama 3000 kilometre geldim.
He.
Ceza yemedik arkadaş. Herhalde şurada Bulgar'a girerken ceza yedim herhalde. 40-50'lik yerde 90 gittim herhalde.
Eyvah eyvah. Jilet Reis geldi geldi geldi.
Eyvah, eyvah.
Tam kapının ağzında herhalde radara yakalandı. Videonun kapanışını yapabilmek için geldik. Zurnanın zırt dedi deli. Biz şu an Edirne'ye geçtik değil mi? Jilet Reis.
Evet.
Jilet Reis de
Girdik, Edirne'ye girdik.
Ama bir yanlış oldu. Jilet Reis'e dedi ki aç bakalım bagajı dedi, ne getirdin dedi Jilet Reis'e.
Ya.
Ya biz kendimizi zor getirdik reis dedik ya. Ne getirebiliriz ki? Anca kendimizi getirdik. Allah şükürler olsun. Jilet Reis de dün akşam saat 5'te onların evinin önünden çıktık. Bugün saat yani 23 saatte Türkiye'ye geldik. Edirne'den giriş yaptık. Elhamdülillah şükürler olsun. Vatana giriş yaptık. Her şeyi çekemedim dediğim gibi. Yediğimizi içtiğimizi çekmedik. Bazen <laughs> onlar da ayıp olur dedik yani. Gerçi böyle lüks bir yerlerde yiyip içmedik. Değil mi reis?
Aynen.
Evden yaptılar kıymalı börek, kıymalı yedik, börek yedik falan yani. Domates, patates.
Neyse. Bunu seyreden herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Reisimin ne diyorsun reis?
Evet. Teşekkür ederim. Ne diyorlar? Fanı Arkadaş, seyreden arkadaşlara herkese teşekkür ederim.
Arkadaşlara. Bunu seyreden arkadaşlara, bu videomuzu seyreden arkadaşlara herkese şimdiden çok çok reisin de çok teşekkürü var. Bir ricada bulunuyor.
Bir patlama yapın bakayım hadi.
Üye değilseniz sadece üye olun, tık tıklayın abi. Bu kadar basit. Biz bir şeyin peşinde değiliz. Sadece eğleniyoruz işte. Böyle gidiyoruz geliyoruz. Kendi çapımızda. Yüksekten değil, alçaktan da değil. Orta halde. Seviliyorsunuz. Görüşürüz, duyuşuruz. Devam.